Evet arkadaşlar, herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Furkan. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Tabii ki bugün öyle güzel bir şey yapmıyoruz. Aslında neden güzel bir şey yapmıyoruz diye soracaksanız birazcık üzgünüm arkadaşlar. Birazcık böyle moralim bozuk. Neden diye soracaksanız şundan dolayı. Arkadaşlar az önce bir video çektim, tamam mı? Video çektim. Çekmez olaydım arkadaşlar. Videonun ortasında bilgisayarımın şarjı bitti. O yüzden kötü bir olaydan dolayı yani. Arkadaşlar video neydi diye soracaksanız onu da cevaplayayım. Brawl Pass aldım videosu arkadaşlar. Brawl Pass aldım, sonra Ash ile oynadım videosuydu. Maalesef arkadaşlar Ash'i aldıktan sonra bilgisayarımın şarjı bitti. Ondan sonra o videoyu kapattım arkadaşlar, çekmedim. O yüzden artık yani videoda ne yapacağız? Tabii ki de öyle birkaç olaydan size bahsedeceğim. Öyle birkaç tane sorundan bahsedeceğim. Arkadaşlar bugünlerde kanallarıma video yükleyemediğimden fark ettim. Yani bugünlerde kanallarıma hiç video yükleyemiyorum. Peki ben şimdi bu videoda size neden kanallarıma video yükleyemiyorum, neden böyle aksilikler çıkıyor, onları ben size bu videoda anlatacağım arkadaşlar. Gerçekten anlatacağım yani. Şimdi arkadaşlar birinci sorun, kanallarıma neden video yükleyemiyorum? Arkadaşlar ben öyle video konusu bulamayacağımdan değil. Ben video konusu aslında buluyorum. Yani Minecraft video konusu çekeceğim. Yani böyle Minecraft çekeceğim zaman Minecraft video konusu bende bol arkadaşlar. Ben Minecraft Survival çekerim, Hardcore çekerim, Skyblock çekerim, tek blok çekerim. Yani bayağı bir Minecraft video konusu bende var yani. Ben onları çekerim. Zengin vs Fakir serimize devam ederiz Minecraft kanalımızda ama hadi video konuları bende bol arkadaşlar. Ben yaparım, çekerim ama şeyden dolayı. Bildiğiniz üzere okullar açıldı arkadaşlar. Okula gidiyorum, sonra bilmem ne işte okula gidiyorum, işe gidiyorum. O yüzden bayağı bir yoruluyorum arkadaşlar. Video konusu yani video çekemiyorum, hep video konusu diyorum ya. Video çekemiyorum arkadaşlar. O yüzden ya biraz şey böyle sıkıntılı. Video çekemiyorum böyle okula gitmekten, işe gitmekten video çekmeye zamanım kalmıyor. O yüzden birkaç haftadır video yükleyemedim kanallarıma. Yani Brawl Stars kanalıma 3 haftadır video yükleyemedim herhalde. Minecraft kanalıma da 4 haftadır ya da böyle bir aydır video yüklemiyorum Minecraft kanalıma da. Onun için sizlerden çok özür dilerim arkadaşlar. Artık yani ne derseniz haklısınız yani, neden video yükleyemiyorum falan filan. Bana şimdi sövüyorsanız ben bir şey diyemem arkadaşlar. Haklısınız çünkü ne derseniz haklısınız yani. Onun için sizlerden çok özür dilerim ama artık vallahi arkadaşlar artık video yüklemeye devam edeceğim. Her akşam saat 7-7.30'da video yayında olacak. Yani saat akşam 7'de ya da 7.30'da video kanalda oluyor arkadaşlar. Bunlar haberiniz olsun. Neden böyle bir şey diye soracaksınız. Ben okula gidiyorum. Arkadaşlar bakın, ben pazartesi günleri okula gidiyorum. Her hafta pazartesi günü okula gidiyorum. Sonra salı, çarşamba, perşembe, cuma günleri işe gidiyorum arkadaşlar. O yüzden video akşamları yükleyebilirim. Ben video stoklarım arkadaşlar. Ben cumartesi ile pazar günleri video stoklarım. Sonra her akşam saat 7-7.30'da videoyu kanallara yüklerim arkadaşlar. Böyle olur. Ben böyle bir şey yaptım arkadaşlar. Saat 7-7.30'da videolar kanalda oluyor. Her gün yüklemeye çalışacağım. Çalışacağım tabii, siz de böyle destek verirseniz yüklemeye devam edeceğim. Merak etmeyiniz. Devam edeceğim arkadaşlar. Burada benim Minecraft kanalımı bilmeyenleriniz varsa açıklama kısmına Minecraft kanalımı koyacağım. Minecraft kanalımı bilmiyorsanız da Minecraft kanalımı da takip edebilirsiniz, abone olabilirsiniz. Başka diyeceklerim var mı diye bir düşüneyim. Öyle yani. Video yükleyemediğimiz sebebi buydu. Peki böyle bazen aksilikler de çıkıyor arkadaşlar. Böyle video konusu bulamayacağımdan değil. Ben video konusu buluyorum, çekiyorum, ondan sonra videonun tam ortasında şarjım bitiyor. Bir şey oluyor. Video kapanıyor arkadaşlar. O yüzden maalesef yani eşi aldım. Peki eşin görevi var. Yani ben de video konuları bol arkadaşlar, bakın. Ash ile oynadım videosu çekeceğim. Sonra 15 savaş kazan Ash görevi var. 1000 jeton veriyor. Bu görevi yapma videosu çekeceğim. Bir saniye. Heh. Bu görevi artık böyle 15 savaş kazan Ash görevini de yapacağım zaten, 1000 jeton veriyordu. O görevi yapma videosu çekeceğim. Sonra 750 kupa Ash yaptım videosu çekeceğim. Tamam mı? Ondan sonra işte karakter çıkartma taktikleri adlı videolar falan filan gelecek. Yani bu kanalımıza artık devam edeceğiz. Sonra 18K oldum. Yani 18.000 kupa oldum videosu, 18.500 oldum, 19K, 20K oldum videosu falan filan. O tür videolarda kanalımızda tam gaz devam edeceğiz. Yani böyle en son 17.000 kupa olmuştuk zaten. Hatırlıyorsunuzdur, o videoyu yükledim. 17.500 kupa oldum videosu çekecektim. Okula gitmekten, işe gitmekten çekemedim arkadaşlar. Ben de hızlı bir şekilde 17.500 oldum. 17.700'e kastım. 18.000 kupa oldum videosunu çekeceğim arkadaşlar, merak etmeyin. Brawl Stars kanalımıza yükleyeceğim. Öyle şimdi arkadaşlar şarjım bol ne yazık ki yani video başlamadan önce şarjı takmıştım, videonun ortasında yine aksilik çıkmasın diye. Evet öyle. İstiyorsanız bir Ash'le oynayalım arkadaşlar. Zaten anlatacaklarım bu kadardı. Ash'le bir oynayalım mı istiyorsanız ha? Ash'i aldım arkadaşlar bu arada. Baya güzel bir karakter. Neyse arkadaşlar, anlatacaklarım bu kadardı yani. Şimdi video ile kısa olmasın. 2-3 maç Ash'le oynayalım. Siz aldınız mı Ash'i arkadaşlar ya da almadınız mı? Ya da alacaksanız kaçıncı kademede açacaksınız? Brawl Pass'i. Onu da bana bir söyleyin bakayım, yorumlarda yazın.
Tamam mı? Yazın bir yorumlar kısmına, bu sezonki Brawl Pass'i açacak mısınız? Ash'i alacak mısınız? Kaçıncı kademede alacaksınız Ash'i falan filan, bir yorumlara yazın bakalım. O yüzden. Aa, bu adam bana bir yerden tanıdık geliyor ya. VGS diye bir adam. Byron. Bu adam bana bir yerden tanıdık geliyor da tam çıkartamadım. Bir YouTuber'a benzettim ama. Neyse bakarız. Dur be. Benim almam lazım. Byron aslında iyi oynuyor ya. Aynen. Güzel oynuyor. Ama onun iyi oynaması bize sökmez arkadaşlar, değil mi? Ne diyorsunuz? Onun iyi oynaması bize sökmez. Hop Byron, sakin ol bak. Sen şimdi nane yemedin mi? Hop. Yok abi, pardon pardon. Ben nane yedim, pardon, tamam. Ama şimdi benim pes ettiğimi sandı ama yanıldı. O Byron öldü. Güzel grif aldı. Şu 7 yükü ben bir alayım. Tamam, 7 yük, 7 yük diyorum. 2 yükü ben bir aldım. 7 yüküm oldu. Hop Grif, sakin ol lan. Sakin ol kankam, sakin ol. OLS Dragon gel bakayım. Gel bakayım abi sen bir. Güzel, 9 yüküm oldu arkadaşlar şimdi. Şu Lou'yu da keseyim. Baz da var. Gel bakayım. Öldüreceğim ben. Seni öldüreceğim. Hayır. Hayır. Aga. İkinci olmuş olayım ne olursun. Aga be. Üçüncü oldum, 7 kupa, tamam. Çıkış diyelim. Hadi arkadaşlar. Arkadaşlar bir maçta oynayalım, tamam mı? Ondan sonra videomuzun sonuna geleceğiz. Evet. Anlatacaklarım bu kadardı yani. Dediklerim bu kadardı arkadaşlar. Yani okula gidiyorum, işe gidiyorum. O yüzden sıkıntı olmasın diye yükleyemedim arkadaşlar da. Artık böyle her gün video stoklayacağım arkadaşlar. Her gün bakın, her gün. Her gün video stoklayacağım dedim. Cumartesi ile pazar günleri video stoklayacağım. Ve pazartesi gününden itibaren cuma, cumartesi, pazar günleri bütün videolar kanalımda olacak arkadaşlar. Yayında olacak. Merak etmeyin. Yayında olacak yani. Hop. Dur be. Arkadaşlar Ash güzel karakter. Benim o yönden sıkıntı yok yani. Ash güzel bir karakter. Kasılabilir. Arkadaşlar burada hani Ash'i 750 kupa yaptığım videosu falan filan demiştim ya. Ash'i 750 kupa yapacağım arkadaşlar yani, merak etmeyin. Abimle beraber yapacağım. Benim abim şimdi senin abin kaç bin kupa diyecekseniz <laughs> söylemeyeyim arkadaşlar şimdi. İnanmazsınız bana. O yüzden söylemeyeyim şimdi. İnanmazsınız. O yüzden. Hadi aranızdan birkaç kişi inanır da birkaç kişi de inanmayabilir arkadaşlar. O yüzden hiç söylemeyeyim yani. Biraz fazla kupası var da.
Evet. Öyle abimle kasacağım. Abim iyi oynuyor arkadaşlar. Türkiye sıralamasında zaten. Türkiye sıralamasına girdi abim. Bayağı iyi oynuyor. O yüzden abimle kasacağım. 750 kupaya. O zaman zaten videosunu da çekerim. Şöyle bir ultiyi de bastık mı? Evet. Ne oluyor abi? Evet, tamam. Ben bu Squeak'e kafayı taktım arkadaşlar. Öldüreceğim ben bunu. Hop. Öl bakayım. Hop, ikinci oldum, tamam. Ama olsun. Kaç geldi? 10 kupa geldi. Tamam. Tamam, sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gelelim o zaman. Evet arkadaşlar, teşekkürler izlediğiniz için. Daha fazla bu tür videolardan istiyorsanız abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yani bu nasıl video oldu bilmiyorum arkadaşlar. Biraz önemli duyuru gibi oldu. Biraz böyle önemli duyuru oldu. Ondan sonra işte 2-3 maçta Ash'le oynadık. O yüzden. Neyse arkadaşlar, o zaman burada videomuzun sonuna gelelim. Teşekkürler izlediğiniz için. Abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Açıklama kısmında benim Minecraft kanalım var. Minecraft kanalımı bilmiyorsanız Minecraft kanalımı da takip edebilirsiniz. Açıklama kısmına Minecraft kanalımı da koyuyorum. Minecraft kanalımı da takip edebilirsiniz. O Minecraft kanalıma da videolar gelecek. Tam gaz gelecek, tam gaz devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, hadi bakalım, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın ve bay bay. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.